Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Darius oynuyorum. Karşımda Morde var. Şu an girdiğimde ekranda görüyorsunuz. Ölümcül Tempo girdim. Yeni Ölümcül Tempo bildiğiniz gibi bayağı bir güçlü. Çoğu karakter denemiştim. Darius denemesek olmazdı. Bildiğiniz gibi Darius kanamaya dayalı bir şampiyon. Ne kadar hızlı 5 kanama yaparsak adamı kesmemiz o kadar kolay oluyor. O yüzden de saldırı hızımızın fazla olması bizim için avantaj olacak. Arkadaşlar videonun başındayken de bu tarz daha fazla içerik için ve bana destek olmak için şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra YouTube size bildirim göndermezse her gece kanalımı kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Büyük ihtimal yeni videoları görürsünüz. Takasa girelim. 5 kanama yaptık. Bir kere daha vurmam lazım da vuramadık. Her neyse bayağı bir canını aldım. Rünüzü teklediğim için saldırı hızımız bayağı bir arttı. Fark etmişsinizdir. Kanama çok çabuk meydana geldi. Bakalım bu adam yaklaşacak mı? Ne kadar fazla vurduğumu gördü. Büyük ihtimal yaklaşmaz gibi. Q'su da hiç vuramıyor. Doran kalkanı başladım. Şunu almaya çalış. Yaklaşmıyor da. Bu maçta bayağı bir kasarsam 3 kuvvet almayı düşünüyorum. Q'nun dışı bir değilsin. Gel buraya. Flash'ın gitti senin ya. Ya da ben öldüm. Öleceğiz mi? O flash'ı atmasaydın daha iyi olacaktı Kha'Zix. Kesti şimdi bizi. Ne yapacak bir şey yok. Bunlar hep çok zorlamanın zararları. Acaba Morde'yi şu an alır mıyız? Bu sefer öldüm Morde. Hadi ölecek misin artık? Kanamaya gitsene bir artık. Hadi ben öldüm. Adam ölmedi, şimdi öldü ya. 5 kanamaya aslında dayanamaması gerekiyordu. Ben de vuruş yapmadım. Kaçmaya çalıştım ama işte pasifi devredeyken kaçamadık. Orada bir de flash'ını kullanmıştı, artık kaçması de yok. Yakaladığım zaman belki kesebilirim. Da vuralım birazcık. Yavaşlattım. Q'nun dışı değdi. 5 kanama da yaptık. Aldık mı? Öldü galiba. Ölmen gerekiyor. Ölecek misin? Az daha ben ölecektim. Çok hızlı vursam da adam yenilmez ünlü olduğu için uzun takasları kazanabiliyor. Orada birazcık da benim şansım vardı. Yani Morde Q'sunu atsaydı ölecektim. Zaten chatten yazmış iyi şanslı diye, gerçekten şanslıydım yani. Ben aldıktan sonra çok fazla zorlamadım. Base'e gittim, pırıltıyı aldım. Tam direkt geriye çıktı. Şimdi 6 level takasa girersek ultisi olduğu için beni kesebilir. Morde'nin Q'su tekli hedefleri çok fazla vurabiliyor. Şöyle vuralım. Ama bak engelleden olmadı. Canını aldık da o da bizim canımızı aldı. Acaba ölür müyüm? Birazcık geride bekleyeyim. 7 olmak lazım. Şimdi ultisi de var. 1 milyon son 7 level olacağım. Bakalım kesmeyi deneyeceğiz. Tamam 7 olduk. Vuramadım. Bu sefer aldık. İyi ki de ölmedim. Orada yavaştan tilt olmuş. Orada yine şanslıydım. Yani son anda Q'm geldi. Q'm olmasaydı büyük ihtimalle ölmüştüm. Topa geldim. Ultim bekleme süresinde. Acaba takası girsem bir şey yapar mıyız? Hadi birazcık kapışalım. Çok vurmadım mı?
Çok vuruyorsun ya. Ama öldü galiba. Tamam, güzel kestik. Adam şimdi benden tilt olacak. Milyonları aldıktan sonra base'e gittim. 3 kuleti de bitirdim. Şu an acayip güçlü durumdayım. Hatalı oynamazsam moderat bir şekilde keseceğim. Adamı dalmadan önce çok ufak bir duyuru yapayım. Yayındaki maçları paylaştım. İkinci bir kanalım var. Emre Bey TV adında. İkinci kanalımın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Direkt oradan abone olabilirsiniz. Hem videoda kaçırmazsınız. Flash seni kurtarmaz ki Morde. Şöyle bir keseyim. Morde'ye gerçekten çok fena hasar attık. Brunei Darius bayağı bir güçlü oluyormuş. Pasif hemen stackleniyor. Kesmemiz kolay oluyor. Şimdi onlar gelecek. Kalacak mısın bana? Ama ölürsün sen ya. Gelsene, seni bir keseyim. Adam ultisinin içindeyken öldü arkadaşlar bize. Yok, ölmedi. Keşke ölseydin. Şu an keser miyim? Yapayım mı bir şeyler? Kanama da yok. Öldüm bu sefer. Çok iyi oldu. Şimdi tilt olmuştur. Şöyle bir göstereyim. Oyunun başında bir kere ölmüştüm. Yani 0'a 1'dim. Tilt olsaydım şu an bunlar olmayacaktı. Vlad oldu mu şimdi? Tutuştuğunda kullandı. Yapacak bir şey yok. Ben böyle Morde kesip de kasmaya başlasam da Yasuo'muz 0'a 6'ymış. Yani takıma tam bir gerçek 8K gelmiş. İnşallah toparlar. Bot lane'de Jinx de geride. Bunlar toparlayamazsa büyük ihtimalle maç gidecek de biz çalmaya devam edeceğiz. Bu maçta Vlad çok fazla kastığı için de bana büyü direnci lazım olacak. Bunlar lane değiştirmişler. Morde'yi kestiniz mi? Hadi kesin onu ya. Zaten çok geride. Lux Q'yu kaçırmasaydı almışlardı. Ben şunu almaya çalışayım. Bu maçı taşımak lazım. İnşallah buraya şimdi Vlad gelmez. Topta da gözükmüyor. Bunu aldıktan sonra bir de salacağım. Ha, geldi. Eko sen de gelsen nasıl olur buraya? Gelmeyecek galiba. Üzerime de büyü direnci olmadığı için Vlad şu an dalarsa kesebilir. Kimse bakmıyor. Buraya bir yardım lazım ya. Bakın alamet oyun kazandırıyor ama. Bunu almak lazım. Şu arkadan bir vurayım. Tamam, bizimkiler de geldiler. Hemen şunu almaya çalışalım. İnşallah Vlad çalmaz. Q'su geliyor. Hemen kullandım, hata yaptım. Şöyle bir keselim. Vlad almış. Keşke alamasaydı. Alır mıyız? Ölecek galiba. Bir de 5 kana yapıyorum. Aldık. Şöyle bir keseyim. 900'de gold verdi. Bunu alır mıyız? Olmadı. Lux'ı kesti. Şu an beni de kesebilir. Hemen kaçalım. Normalde Darius'ta 5 kama yapılmadan ulti atılmaz. Ben orada keserim diye attım. Tabi hasar yetmedi. Güzel. Bende kaldı. Bunları yakalar mıyız? Bu da öldü. Yavaşlattım.
Alacağız bence ya. Tabi yakalarsam. Q'mu yedi. Hadi ölmem lazım. Gel bakayım seni ben bir keseyim. Tamam, bunu da ben aldım. 11'e 3 olduk. Şu an yanlış bir şekilde oynamazsam, adamları kafa atmazsam ölmem zor gözüküyor. Acaba Morde'yi alır mıyız? Direkt kovalıyorum bakalım. Kesebilecek miyim? Gel buraya, kaçma. Bir yavaşlatayım seni. Q'm bayağı vurdu ya. Aldık galiba. Öleceksin Morde. Hadi öl bakalım. Adamı ultinin içinde kesiyorum. Normalde Morde'yi ultide kesmek çok zordur. Şu an çok geride olduğu için böyle oluyor. Top tök aldıktan sonra base'e gidip 3. hak çivili zırhı bitirdim. Mecburen bu itemi aldım çünkü karşıda Yumu'da Vlad var. Birisi can basıyor, birisi can çalıyor. Counterlamak lazımdı. Kha'Zix sen nereye kaçıyorsun ya? Bunu alır mıyız? Alamayacağız galiba. Hadi ölsün. İyi ki ben de ölmedim. Şunu bir yiyelim. Canım çok az kaldı. Bana bir direnç lazım olacak. Darius'a böyle kastığın zaman taşıma imkanı oluyor. Gerçekten güçlü bir şampiyon. Sadece işte 5 kem yaptıktan sonra ulti basmanız lazım. Zaten ultinin sonra bekleme süresi sıfırlanıyor. Yani takım savaşında bu sayede penta bile atabiliyorsunuz. Topa çıkacaktım. Morde bizim adamı almış. Hemen şunu bir kesmek lazım. Kha'Zix ölmek için mi geldi? Evet, ölmek için gelmiş. Morde sen de öldün. Hemen şunu da keselim. Ben de kaldı. 14'e 3 olduk. Ben base'e gittim geldim. Vlad quadra attı. Ama Vlad'ı da kestiler tabi. Şimdi Vlad için kudret alacağım. Doğanın kudreti bize bayağı bir direnci sağlayacak. Yakıtı kızımız da olacak. Tristan neler yapıyorsun? Ölmesi gerekiyor. Niye ölmedi o? Tamam, öldü. Hemen şunu da bir keselim. Bence alamayacak gibi. Tamam, bunu da aldık. İnşallah maçı taşıyabilirim. Yani bu kadar kasmışken kaybedersek de birazcık kötü olur. Önemli olan bu oyunda tilt olmamak. Yani takım geriye düştüğü zaman hiç salmayın, çabalamaya devam edin. Bildiğiniz gibi de sadece kill oyun kazandırmıyor. Kuleleri de almak lazım. Hemen şu topta kuleyi alacağız. Adamlar da ejdere girecekler. Morde geldi. Gel buraya. Çeksem alır mıyız? Hadi Jinx alalım bunu. Bak tanklıyorum. Aldım mı onu? Ulti nereye gitti öyle? Her neyse. Sağlık olsun. Şu kuleyi almaya çalışalım. Adamlar kanım olduğu için kule de bana vuruyor. Ölebilirim. Hepsi gelecek. Zorlamadan base'e gideyim. Doğan'ın kulesini alıp da geldim. Bu nerede? Hemen keseyim. Niye ölmedin sen? Tamam, şöyle keselim. Flash'ımı kullanmak zorunda kaldım. Keşke direkt ultimini alabilseydim. Jinx'in ultileri hep bir yerlere gidiyor. Adam zaten biri olmuş. Vlad bizi keser mi? Güzel vurduk bence de. Aldı ya.
Bunlara yapacak bir şey yok. Yuumi'si olmasa ama kesmiştim. Üstünde bu kadar bir direnci olmasına rağmen Yuumi tek başına hepimiz hasar vurmuş. Maçı kazanmak biraz zor gözüküyor. Şimdi Strike alacağım. Strike sayesinde kalkan geleceği için belki son anda hayatta kalırım. Bu sayede belki fight'ı kazanabiliriz. Vlad bu kadar kasmasaydı bence alırdık. Hani Yasuo'muz 2-13, ADC 1-11, yapacak bir şeyim kalmıyor. Yuumi normalde Vlad'la takılmasa ben de gidip Vlad'ı keseceğim de işte olmuyor. Hemen şu Morde'yi yakalayalım. Kaçamayacak. Flash'ı mı var? Bakın E'yi atmadım. Şimdi attım. 5 kanama oldu. Şöyle bir ultimle alayım. Ulti bile basamadı. Adama da aldığım zaman sağlığıma dikkat ettiğimde 1.65'e çıktı. Bayağı fazla. Şimdi arkadan Vlad gelecek. Ultim devrede. Yoksa zıplat, şunu alalım. Zıplatamadı. Biz de öldük. Şu kuleyi alayım. Bunlara yapacak bir şey yok ya. Beni de kesecekler. Kuleyi almış olduk ve ben de strike'ı bitirdim. Bir de karışım aldım. 4300 canım var. Şunu keselim. Öldün sen ya. Flash da kurtarmayacak. Ultiyi kullanmadım. Keşke kullansaydık. Tristana gel buraya. Tek attım adamı da. Bu da bizi kesti. Hadi. Tamam, ölmedik. Şunu da bir keselim. Oyun biter mi buradan? Bitmeyecek. Bir tek kule almaya çalışalım. Böyle olmasını gerçekten hiç beklemiyordum. Vlad da fazla vuramadı. Yani canım çok olduğu için böyle oldu galiba. Şimdi sadece Kha'Zix var. Arkadan çıkarsa bizimkileri tekleyebilir. Baron da alamıyoruz. Beni tekler mi? Üstüne gitmeyeyim hadi ya. Sırda işmesi falan var. Ne yapacağı belli olmaz. Stun falan yerse alırız. Şuna vursanız daha güzel olur. X buna vurman lazım. Bak Morde de geliyor. Şunu aldıktan sonra geriye çıkalım. Hiç zorlamayalım. Maç bir ümit. Bizimkiler oynarsa belki alabiliriz. Kha'Zix'i de almış oldum bedavadan. Ben Kha'Zix kestim ama karşı takım direkt Baron'a başlamış. Bence bunları alırız. Alalım mı Baron'u? Yasuo bottan yarıyor. Bak tutuyorum. Dalacağım buna. Bizim Ekko nerede? Yasuo'yu da aldı. Ekko yanımdaymış. Yeni fark ettim bunu. Ama niye vuramadık ya? Öldük galiba. Evet, buna yapacak bir şey yok. Q'mun gelmesi lazım. En azından Tristan'ı aldım. Tristan'ı kesemeseydim büyük ihtimalle Baron'u alacaklardı. Tek sıkıntı Vlad oluyor. 25 stack olmuş bir de. İnşallah kesebilirim. Şimdi Ghost'um da var. Birazdan ejder çıkacak. Kha'Zix buraya gelecek gibi duruyor. Ne kadar mıyız? Görünmez de oldum. Bekliyorum. Nerede bu? Gel buraya. Ama bak. Şimdi bir salın beni ya. Ya öldüm. Ölmedik. Kaçıyorum. Can çaldık.
Q atabilseydim Kha'Zix'i alacaktım. İki tane kasmış bir kişiye karşı tek başıma bir şey yapamıyorum. Yani benim gibi birileri kassaydı büyük ihtimalle maç böyle olmazdı. LoL'de tek başıma çok kasmayı sevmiyorum. Çünkü herkes bana fokuslanabiliyor. ADC'miz 1.15 olmuş. Bunlar da Baron'u aldılar. Gideyim mi ki? Öleceğiz şimdi. Flash birazcık saçmaydı. Kullanmasaydım daha iyi olurdu. Tamam, beni de kestiler. Büyük ihtimalle bitirecekler. 1.15 Jinx'imiz de bana Darius satma demiş. Yani bir şey demeye gerek yok. Zaten bitecekti maç. Kha'Zix zıpladı gibi tek attı. 1.16 oldu. Oyunda karşı takım büyük ihtimalle bitirecek. Kaybettik ama çok sorun olmadı. Yerine birlikte Darius'un gücünü görmüş olduk. 46K'da hasar atmışım. Bizim Jinx'ler Yasuo'lar güzel oynasaydı büyük ihtimalle alırdık. Bizimkiler hakkında bir şey demeye gerek yok. Alt tarafı oyun zaten. Yani arada bir böyle şeyler olabilir. Yanınıza bir arkadaşınızı alın, böyle tank falan alsın. Önden girsin, siz de arkadan bu ürünle birlikte Darius oynamaya çalışın. Zaten ne kadar güçlü olduğunu gördünüz. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarz video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?